Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kanalımın ilk videosu olan arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Erzurum nasıl yüklenir onu göstereceğim sizlere. Arkadaşlar, Erzurum önce aşağıda verdiğim linke gidip tıklıyorsunuz. 5 saniyelik bir zaman veriyor size. Ondan sonra dosyayı indir diyorsunuz. Ben de olduğu için şimdi indirmeyeceğim. Arkadaşlar, indirdikten sonra şunu boş verin, bu farklı bir şey. Neyse. Şöyle arkadaşlar. Yüklen. Şöyle bir şey gelecek sizin karşınıza şu. Sonra arkadaşlar şuna çift tıklayın. Önünüze açılan ekranı kapatın. Sonra şuraya çift tıklayın. Arkadaşlar, My Project Binaries ve arkadaşlar şunu, yani şunu kuracaksınız arkadaşlar. Hemen hatta ben şöyle bir arkadaşlar, ben kurmayacağım çünkü kurması yani biraz zaman alıyor. Ben kurayım, geleceğim. Evet arkadaşlar, çok az kaldı. Arkadaşlar bakın, açılınca direkt kendiliğinden oyunu başlatacak. Bakın. Önce bir ses geliyor, sonra başlıyor oyun arkadaşlar. Bakın şurada gerçek Erzurum gibi. Yani arkadaşlar tek farkı crackli olması. Online modu gelirse Erzurum'a online oynanamaz sadece. Ya online oynamaya da bir arkadaşınız yoksa bence bir sorun olmaz. Hemen bir girelim. Şu dönmesi bir tamamlansın. Hadi. Arkadaşlar burası ben ilk defa açtığım için şu an uzun sürüyor. Siz de ilk defa açarsanız sizde de uzun sürer. Bakın arkadaşlar şöyle. Oh. Oh, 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 oh. Arkadaşlar hepsini kapattım. Geri dedim. Sonra şuradan hikaye deyip yeni oyun derseniz siz de oyun başlayacak. Arkadaşlar hiçbir eksik yok, emin olabilirsiniz. Ben şimdi yeni oyuna girmeyeceğim. Neyse arkadaşlar, o zaman bugün yüklememiz bu kadardı. Ve arkadaşlar Among Us'un nasıl yüklememi yapmamı isterseniz bu videoya sizlerden like bekliyorum. Kaç like olduğunu söylemeyeceğim çünkü daha kanalı yeni açtım. Among Us'tan gelmesini bekleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Like atıp abone olun. Bay bay.